Değeri 5 milyar dolara ulaşıyor. Baktığınız zaman Sakız Adası 912 kilometre karelik bir alan ve Sakız'ın güneyinde 150-200 kilometre karelik bir alanda yapılıyor. Ama ülkemizde, Yarımada'da merhabalar.
Abi ayıp olmaz değil mi bir kare fotoğraf? Geç abi. Önüme.
Sakız ağacı ile ilgili bugünkü program biraz böyle apar topar oldu. Ancak ben sakız ağacının ülkemizdeki kısaca gelişimini anlatacağım. Bundan sonraki konuşmayı Ahmet Keçeci arkadaşımız sakız ağacının tekniğiyle ilgili bilgiler verecek size. Sakız ağacı 1959 yılında ülkemizde İlçe Tarım Müdürlüğü'nün Sakız Adası'na bir heyet göndermesiyle başlıyor. 1959 yılında İlçe Tarım Örgütü sakız ağacının ekonomik değerini ülkemize de değerlendirmek üzere sakız nasıl yetiştirilir diye bir heyeti sakız ağacına gönderiyor ve orada heyet bir ay sakız ağacını inceliyor. Dönüşünde 15-20 kadar sakız fidanını Çiftlikköy'e dikiyor. Hala o fidanlar, yani 60 yaşındaki o ağaçlar hala Çiftlikköy'de koruma altında hayatlarına idame etmektedirler. Sonrasında 1984 yılında İzmir Valiliği, yani 59 yılından beri sakız ağacının üretimiyle ilgili çok ciddi bir çalışma olmamasından kaynaklanan zannediyorum, İçinde bulunduğumuz bu alanı koruma altına alıyor. Yani bu sakız ağaçları o zaman korunacak bölge ilan ediyor ve çıkarılan envanterle zannediyorum o zaman, yani 84 yılında 30-25 yıl önce bölgemizde 300 kadar sakız ağacı vardı. Ancak 1998 yılında Coşkun Vural Çeşmeli büyüğümüz, abimiz ve rahmetli Atıf Atilla'nın yaktığı bir kıvılcımla sakız ağacının yetiştiriciliği tekrar gündeme geldi. 98 yılında ben ve arkadaşım Metin Akalın birlikte çok ciddi bir çalışma yaptık. Tesadüfler bizi sakız ağacının çelikten üretimiyle ilgili bir noktaya getirdi. Sonrasında Germiyan'daki Öztüre çiftliğinde ziraat mühendisi Sayın Ali Kırcı'nın da destekleriyle sakız ağacı bugün bölgemizde 17.300 küsura ulaştı. Çok ciddi bir rakamdı bu. Çünkü bir sakız 20 yıl önce 20 yıl önce bir adet sakız bir bilezik fiyatınaydı. Yani bugün 1500 lira. Şunu demek istiyorum. Olmadığını ve değerinin ne olduğunu anlatmak için söylüyorum. Bugün artık öyle bir noktaya geldik ki Sayın Başkan konuya çok sahip çıkıyor sağ olsun. Başkan Yardımcımız Yıldırım Bey beni telefonla aradı. Dedi bundan sonra biz meraklısına bir adet sakız hediye edebilecek pozisyona gelir miyiz? Tabii ki geliriz. Ve Çeşme Belediyesi zannediyorum gelecek zamanda böyle bir organizasyonun içine girecek. Yani sakız ağacıyla ilgili geldiğimiz çalışmanın sonucu istediğiniz cinsten istediğiniz kadar sakız ağacı üretimi. Ben bu konuda belediye hala çalışanı Özgür Bey'e, Park Bahçeler Müdürü Selim Bey'e ve çalışanlar Abdurrahim burada tanıştık. Akif, onlar da sakız gönüllüsü. Tabii bütün bunların yanında bu imkanı tanıyan sevgili Başkan Ekrem Orhan'a huzurlarınızda teşekkür etmek istiyorum. Çizimini ve elde edilmesiyle ilgili başlatacağımız çalışma inanın ülkemize gelecek zamanda milyar euroları kazandırabilecek bir potansiyele neden olabilir. Ben bu kısacık bilgiyi
Sayın İbrahim Topal'a konuşması için teşekkür ediyoruz. Çeşme'den Sakız Damlıyor projemizden bahsetmek üzere belediyemiz Tarım ve Hayvancılık Projeler Sorumlusu Sayın Kazım Beyaz'ı kürsüye davet ediyorum.
Biz Çeşme'den Sakız Damlıyor projesinin ilk ayağı olan sakızları hasat etme programının başlangıcını yapmak için toplandık. Gördüğünüz gibi sakızlarımızı siz gelmeden bir saat önce çizdik. Sakızlar damlamaya başladı. Önümüzdeki haftada altından sakızları toplayacağız inşallah. Sadece sakızlarla ilgili tarımsal projelerimiz yok. Aynı zamanda Çeşme'ye özgü sakız koyunumuz, Çeşme mandalinamız, Çeşme limonumuz, Çeşme Belediyesi'ne ait olan zeytinliklerimizdeki yerli hurma zeytinlerimizden zeytinlerimiz ve yağlarımızla ilgili çalışmalarımız olacaktır. Bu ilk ayağı, ilk başlangıcı bugün açılışı yaptık. İnşallah devamı da gelecektir. Hepinize teşekkürler. Tekrar hoş geldiniz. Sağ olun.